Oyun Adamı kanalımızdan tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bildiğiniz gibi World of Warship'te ilk yenilgimizi almıştık. İlk maçımızda ilk yenilgimizi aldık. E, Saint Louis gemisiyle ama e, Can Bey'in bir açıklaması var. Yeni bir e, taka aldı bizim için.
Yeni bir takadan tekneye geçtik artık.
<laughs> Tagadan tekne geçtik. Kimdir bu? Nedir bu?
Saint Louis'den Tier dört e, Phoenix Avrupa gemisine te- geçiş yaptık. E, yavaş yavaş her oyun yükseleceğiz. Yavaş yavaş. Ağır ağır.
Evet, Kaptan Köşkümüzden hepinize selamlar demiştik. Evet arkadaşlar, şimdi savaş alanımıza gidiyoruz. Ya nereye?
Okyanusa.
Okyanusa. Hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda teknik menajerimizin aldığı takadayız.
Taka. Bu hoca savaş gemisine taka diyor ya.
Evet, beş saniye sonra başlıyor. Hemen şuradan kendimize bir yer belirleyelim. Ben şöyle kaçmayı düşünüyorum.
Sola doğru. Komple sola ver aynen.
Şöyle. Hemen sola doğru verelim hiçbir gemiye çarpmadan. Arkadaşlar. O bayağı bir eklentimiz varmış gibi duruyor burada. Geminin önünü göremiyoruz ne hikmetse tekrardan. Ben bir yana çizeyim şöyle. Çünkü onlara şey yapacağız.
Bu maçta dört tane muhrip var. iki tane de zırhlı var. Çok dört muhrip gerçekten sinir bozucu, geri zekalı bir şey. Muhripler sıkıntı ya. Vurulmuyor da şerefsizler.
Muhripler şu şey atanlar mı?
Torpido atan hızlılar var ya, küçük şeyler.
Torpido atanlar mı? Evet, onun da arkasından geçeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı bir hızlı taka almışım. Tebrik ediyorum seni.
Otomatik pilota değil şu an.
Otomatikte değil, ben kendim yaptırıyorum şu anda. Onun da arkasından geçmeyi planladığım için ama nedense sinyalizasyon
Sinyal ver artık sen ot- otopilota ver. Kitle.
otopilota verelim artık. Otopilottan bölgemizi şuraya doğru alacağız. Orada savaş başladı.
Aynen. bir iki bir iki al. Yarıya al. Yarıya al, kitle. Tamam bak öyle şimdi.
Hemen bakalım. Şurada bir tane gördük. Mesafemiz çok uzak.
Başka ona sık.
Ona atış yapamıyoruz.
Sağa bak, sağa bak, sağa bak.
Sağa doğru dönüyoruz. Hepsi kayaların arkasında.
Önde bir tane muhrip var. Ona sık aynen, ona sık.
Biraz salladık bakalım zırh delicilerle. Çok yukarıdan gitti ama bir tanesi herhalde isabet edemedi.
Hmm.
Hemen şöyle yavaşlamayı tercih etti gördüğünüz gibi ama ah,
Hmm, nasıl ya?
Hemen atıyoruz çünkü o en tehlikeli gemilerden bir tanesi değil mi Can Bey? Bildiğim kadarıyla.
Alta bas bakayım hangisi?
Bir indirdik herhalde.
Alta bassana, neymiş gemi? Hayter, The Hayter, Hunter neymiş, hangi ülkenin gemisi acaba?
Bir tane isabetimiz var.
İndir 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 sol, indir sol, sol sol, yapıştır. Sola bak, bir tane muhrip var önünde.
Hemen bir saniye. Vurduk.
O değil, o değil, o değil. Sol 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 sol. Heh. Bak öndeki. Onu bir almamız lazım. Torpido yolluyor bak şerefsiz. İndir onu. Şu an denk gelirse var ya yok ederiz yalnız. Hadi oğlum.
Hadi çocuğum. Vay, baya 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 verdik.
Çok sağlam vurduk da niye göstermedi ya?
Hadi çocuğum, kör atış yaptırıyorsun bize. Hiçbirisi isabet etmedi. Hemen şuradaki.
Solda da var, solda da var. Solda. Sol sol sol. Ha. Aha. Biraz önüne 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 önüne.
Hadi bir tanesi. Yes! Bir tane vurduk. Evet arkadaşlar, heyecanla devam ediyoruz. İki gemimizi halletmişler gördüğümüz kadarıyla.
Arkamızda zırhlı var bir tane.
Hangi arkamızda? Hani?
Ya bizde.
Ha, bizden. Okey. Sorun değil. Şuradan şimdi çıkacak, göreceğiz.
bir dört al, bir dört al.
Hemen salladık bak. Ay biz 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 müsaade
Oha, yok etti lan bizim adam. Sağa bak, sağa bak, sağdalar. O zırhlı bir gemi. Sağında bir tane daha var onun.
biraz seriledik bakalım. İnşallah tepesine binecek. Haydi çocuğum. Bir tanesi dokundu galiba.
Sağdakine bir baksana abi. Şu an açılmamız lazım bizim. Şu an açılmamız lazım.
Bir saniye.
Geri doğru.
Çok hızlı gidiyor.
Bak hemen bak, hemen bak, hemen bak.
Şunu atayım mı?
Geri al. Direkt komple. Heh. Tamam.
Hemen geri dönüşe geçtik.
Aynen ona kitle.
Bize attı. Ve vurdu bizi.
Aşağı aşağı aşağı.
Ona yetişemeyeceğiz.
Şu muhrip muhrip. Sağda muhrip var. Sağda muhrip var. Hadi. Hadi oğlum. Bir tanesi gelse yeter bak. Bir tanesi gelse yeter ona.
Çok hızlı ya.
Bak sol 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 üst sol üst sol üst bas. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Gir o, gir o şeyin içine.
Bir tane ya.
Hmm.
Tüh be.
Oyna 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 oyna. Yeni oyna yeni oyna.
Oğlum dur dur, önümde önümde.
Onu indirmemiz lazım ya. Şansa kadere bir tane gelse var ya. Yangın at ona, yangın at.
Hemen bire dönüyoruz arkadaşlar. Birazcık göçerttik.
iki K vurduk, çok tatlı vurduk. Yangını verirsek ona çok tatlı olacak. Bir tane yangın yedi mi?
Haydi aslanım zırh deliciler, iş görün. Uf.
Ver şimdi yangını. Hızlı yavaşlat, hızlı yavaşlat.
Haydi şu.
bir iki al. Hatta bir dört al. Çok güzel yangını çıkarttık. Ver bir daha. Yemedi onu.
Yemedi onu.
Sola bak, sola bak, soldalar. Biraz daha önüne. Tamam.
Frenledi hemen. Gördün mü?
Aynen öyle. Biraz yukarı atacak şimdi. Önüne düşecek.
Hayır, tam tepesine inecek onların hepsi. Gördün mü? Haydi köşke.
Sağa bir baksana, zırhlı çıktı mı?
Bir dakika.
Sağa bak, sağa sağa sağa, zırhlı bize atıyor. Yangın çıkartmışız onu. Of, bir daha yangın çıkarttık. Çok güzel. Ver şimdi zırhlıyı ver. Torpido da at, torpido da at.
Dur. Hemen zırhlıya geçiyorum. Nereye kaçacağını zannediyorum.
Bas üstüne, bas üstüne. Zaten geniş o, illaki biri denk gelir. Sağlı oyna şimdi. Sağlı oyna. Biraz aşağı. Hadi oğlum. Biraz sağlı oyna. Tamam. Şimdi hızlı fulle, hızlı fulle bize kilitlendiler. Hadi artık. Yangın ver. Bundan sonra yangın ver. Zırhlı, gemi zırhlıya çok işlemiyor. Zırhlı önemli.
Evet arkadaşlar, zırh delicileri bir kere daha postaladık.
Cam bastı şerefsiz ya.
Atıyoruz abi, hiç fark etmez. Birisi de oradan sallıyor ona.
Hızlı yavaşlat, hızlı yavaşlat.
Evet arkadaşlar, sizlerle paylaşamıyorum şu anda ama acayip heyecanlı bir durum.
Bak bak bana, bak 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 bak. Zırhlıyı atsana. O düştü hala.
Ona mı?
Salladık gene bakalım.
Şu an bir sayı öndeyiz. Kilimiz yok ama.
Vurdu mu hiç? Üf, iki tane isabet var.
Tekrar dön oraya. Tekrar dön oraya. Onları yok ederiz bu sefer. Kafalama giriş yap direkt. Şöyle gir. Ortaya doğru gir. Heh. Gir öyle gir. Full hızı da. Onların hala bir muhribi var. Atabilirsin ona. Yok edecekler onu. Aşağı aşağı aşağıda gemi. Onu almamız lazım abi. Onu almamız lazım. Aldılar ya. Kilimiz yok bu oyun ya.
Ya attığımızı da vuracaktık ha. Üf, isabet de ettirdik. Başka nerede var?
Sana bir şey söyleyeyim. Direkt dal ortaya ya.
Dal. Ge- geçen sefer de daldık da gördük.
Dal dal ortaya dal. Sayıca üstünüz şu anda ve canları az.
Şu mu?
Şu an şuradan gir şöyle.
Al sağa kaptan. Ta şeyin arkasında.
Önüne baksana. Dal direkt ona. Kafalama gir. Yoksa bizimki alacak.
Kafalama gidiyoruz zaten.
Kill alalım. Kilimiz yok bu oyun.
Şeyimiz var ya, elli üç isabetle üç tane yangınımız var. Fena değil.
on altı K hasar çıkarmışız.
Ah, yetişmiyor be. Hadi oğlum. Full'de gidiyoruz. Bir yan çevireyim kendimi ben.
Yo yo direkt git, direkt git, yetişmemiz lazım. Vur sağlı bas, sağlı bas, sağ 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 sağ.
Abi tamam.
Biraz aşağı indir. Biraz daha sağlı oyna. Biraz daha sağlı. Tamam. Yapıştır. Bir tanesi geldi.
Yavaşladı, gördün mü? Evet çocuğum. Ah.
Biraz aşağı. Oyna.
Seriye taktik atıp duruyoruz bu oyuna ya. Bir türlü yemedi gitti. Hadi çocuğum be.
Biraz yukarı. Oyna şimdi. Yangın çıkartlar çok güzel. Önüne bak, önüne bak, önüne bak. Kayaya çarpmışsın. Şu ortadan geçmen lazım. Şeyi oyna. Otomatiğe. Otomatiğe oyna. Önümüzde de var. Önümüzde muhrip var. Muhribe kafalama da alabilirsin. Onu aldılar zaten herhalde ya.
Enable değil. Oradan geçeceksin. Enable, enable yok.
Uf, hadi. Bir can. Ya hayır, şansına sıçayım ya.
Ah, attım da tam da kafadan vurdum ha.
Alamadık gene ya. Vay arkadaş ya. Gene kill alamadık. Neyse şu zırhlıya gir dön artık. Zırhlı da mı düştü? Zırhlı da düştü ya. Kafalama gir şuradan ortaya. Zırhlı da düştü. Biz niye kill alamadık bu oyunu ya?
Ben ne bileyim oğlum işte kaptan şapkasını da taktık, olmuyor işte. Oğlum kendini orada kendini orada gizledi.
Güzel vurduk aslında. Güzel fight attık da killer bizde kalmadı.
Patladı, geberdi zaten. Öbürü nerede?
Direkt kafalama gir. Arkada durumlar.
Harita üstünden bir bakayım. Yanımızdan geçmiş lan.
Şöyle oyna işte, şöyle oyna.
Soldan geçmiş. Nereye? Buraya mı?
Torpido. Şöyle şuraya ha.
Şuraya mı?
İlla ki görürüz bir yerde.
Ne oldu?
Durmuştuk. Şimdi yine hareket ediyor.
Evet arkadaşlar, bugün fena değiliz. Şu anda skorumuz beşe iki. Öndeyiz. İlk maçımızı kaybetmiştik ama bunu kaybetmemek için elimizden ne geliyorsa yapıyoruz. Burayı biraz dumanlamışlar. Şu dumanlamıştı galiba, batık. Hiçbir yerde tekne bir şey göremiyorum şu anda.
Tekne yok zaten şu anda burada yani. Hiç bir tane bir tane bile tekne yok burada.
Taka var değil mi?
Koca savaş gemisine tekne diyor ya adam.
Evet. Şu alan koruma alanı mıydı? Kapanmış.
Yok, bunu sis attığı yer herhalde olabilir.
He. Bak suyun altına doğru nazikçe gidiyor. Haritadan bakalım. Hiçbir yerde de gözükmüyor.
Oradan bir yerden çıkar onlar. Bir yerde tespit ederiz şimdi onları.
Kaç tane var onlar?
Saklanıyorlar.
İki tane. O güvercin geldi.
Gumru.
Kumru.
Gumru. Nerede o?
Gumru.
Sağımızda, sağımızda, sağımızda direkt. O ne lan orada saklanıyor. Sok sok sok. İndir. Bir daha, bir daha, bir daha. Kimse görmeden, kimse görmeden.
Geçti, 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 geçti.
Hadi. Uf, torpidoyu çok sağlam yedik bu arada da. Sonunda bir kilimizi aldık.
Aa.
Saklanmış şerefsiz oraya ya.
Ya yer mi oğlum, ben varım burada.
<laughs> Torpidoyu çok pis yedik ama bu arada.
Ne olduk? Tamirimiz var mı?
Direkt yarıdan aşağı T'ye bas bakayım.
Tamir.
Olmuyor. O motor arızalar için ya yüksek.
Oluyor. Tamam abi, motoru tamir etsin.
Suya batıyoruz.
Hani lan nereye batıyorsun? Bir şey battın yok.
Su alıyoruz şu anda. Gemi su alıyor.
Duman çıkıyor. Oğlum dön dön. Dön hemen dön.
Solumuzda, solumuzda şöyle dik git. Şuraya git. Şu tarafa doğru git.
Çeviriyorum zaten.
Solumuzda kalıyor bak. Dağın arkasında. Otomatikten ayarlı. Şöyle şuraya doğru, yukarı doğru.
Nerede o?
Biraz daha yukarı ayarlı. Hah, öyle git.
Nerede o?
Şu dağın arkasında, sağımızdaki dağın arkasında.
Şurada mı?
Bir sonraki.
Şunda.
Onun arkasında yine.
Hazırım sana kilitlenmeye.
Bizimkilere doğru gidiyor. Sola doğru, sola doğru gidiyor.
Hadi çocuğum. Hadi çocuğum. Çık çocuğum çık. Ne kadar canım az kalsa da bir tane kilimiz var en azından. Nasıl saklanıyor ya? Görüyor musun şerefsizi? Oğlum patlatmaktı seni. Sıkıştın sıkıştın oralarda. Allah Allah. Ne etti bu ya?
Ya neyine kaçıyorsun ya? Yok ettik zaten. Neyine kaçıyorsun hani yani?
Haydi nerede yani? Yerde yok da yani ortada.
Dağın arkasında işte saklanıyordu. Basmaya şöyle direkt git. Direkt git şöyle. Kapalı.
Şöyle.
Ha bak orada çıktı, gördün mü? Şöyle direkt şuraya çık şuraya.
Hemen arkasına bir manevra yapayım. Tam şunun arkasında saklanıyor. Onu patlatırlar. Mayın şey geçti.
Full canlı ama yetişebilir miyiz?
Torpido. Bilmiyorum. Bu da bizim arkamızda kaldı. Arkamızdan gelecek. Ya da bekliyor orada.
Birisi torpido salıyor onu ama isabet etmiyor galiba. Of!
Oho!
Kafadan vurdu.
Yok etti.
Evet arkadaşlar, gerçekten torpidoyu gönderen kimse tebrik ediyorum. Zaferle ayrıldık bu sefer.
yüzde yetmiş beş can vurdu var ya.
Çok güzel. İkinci World of Warship maceramızda başarıya ulaştık. Bir tane gemi batırdık. altmış iki isabetimiz var. dört yangınımız var. Bir tane de tespit etmemiz var. Çok güzel. Evet Can Bey, yorumunuzu alalım konuyla alakalı. Bu şapka iyi oldu.
Yani çok fazla kilo olmasa da da bu sefer sonunda kazandık. Takım da güzeldi. Takım da iyi denk geldi bu sefer. Yani önümüzdeki maçlara bakacağız.
Evet arkadaşlar, bugün bizi World of Warship'te yalnız bırakmadığınız için menajerim Can'la birlikte çok teşekkür ediyoruz. Lütfen aşağıdan abone olmayı unutmayalım. Like'larınızı, yorumlarınızı mutlaka istiyoruz. Yanlardaki kutucuklardan lütfen geçmiş videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Sevgiler, saygılar, oyun adamı.